TÜRKÇE Soru Bankası altıncı ünite yirmi dördüncü test. Bu parçada postmodern romanın hangi özelliğine yer verilmiştir? Uyumasından yararlanıp onun hakkında sessizce biraz bilgi verelim. Özel hayatlarında hareketsiz ve başarısız olan Çehov, kahramanları gibi kederliydi hep. Keder konusuna daha sonra çok döneceğiz. Kendisine adının ilk harfleriyle K denmesini tercih ettiğini, bu kitapta da öyle yapacağını hemen söyleyeyim. Şimdi, Erzurum garajından ayrıldıktan sonra yolculara iyi seyahatler dileyen şoför gibi ben de ekleyeyim. Yolun açık olsun sevgili K. Ama sizi kandırmak istemem. K'nın eski bir arkadaşıyım ve Kars'ta başına gelecekleri daha bu hikayeyi anlatmaya başlamadan biliyorum ben. A şıkkı ironik bir tavır sergilenmesine, B şıkkı tarihi gerçekliğin yeniden oluşturulmasına, C şıkkı okurla doğrudan veya dolaylı biçimde diyalog kurulmasına, D şıkkı fantastik unsurların ön planda olmasına, E şıkkı toplumsal sorunların somut bir tutumla yansıtılmasına. Cevap C şıkkı. Okurla doğrudan veya dolaylı biçimde diyalog kurulmasına. İkinci soru. Bu bilgiler aşağıda verilen sanatçılardan hangisine aittir? Sanatçının eserlerini en fazla etkileyen, Hakkari'de yedek subay öğretmen olarak askerlik görevini yapmış olmasıdır. Hakkari ve köylerinin şaşırtan gerçeğini bütün acılığı ve dayanılmazlığıyla anlatmıştır. Asıl ününü Kimse ve O adlı iki romanında ortaya koymuştur. Bu romanlarında Hakkari'de bir öğretmenin halk ile kurduğu iletişimi anlatmıştır. Aynı zamanda O adlı romanı senaryolaştırılarak Hakkari'de Bir Mevsim adıyla sinemaya aktarılmıştır. A şıkkı Rasim Özdenören, A şıkkı Rasim Özdenören, B şıkkı Ferit Edgü, C şıkkı Nezihe Meriç, D şıkkı Bilge Karasu, E şıkkı Adalet Ağaoğlu. Cevap B şıkkı Ferit Edgü. Üçüncü soru. Üçüncü ve dördüncü soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız. Bir romandan alınan bu parçada postmodernizmin hangi özelliğine yer verilmemiştir?
Rendekar doğru mu söylüyor? Düşünüyorum, o halde varım. Düşünen bir adamı düşünüyorum. Düşündüğümü bildiğim için ben varım. Düşündüğünü bildiğim için düşlediğim bu adamın da var olduğunu biliyorum. Böylece o da benim kadar gerçek oluyor. Bundan sonrası çok daha hüzünlü bir sonuca varıyor. Düşündüğünü düşündüğüm bu adamın da beni düşlediğini düşlüyorum. Öyleyse gerçek olan biri beni düşlüyor. O gerçek ben ise bir düş oluyorum. Kapı kırıldığında Uzun İhsan Efendi kitabı kapadı. Az sonra başına geleceklere aldırmadan kafasından şunları geçirdi. Dünya bir düştür. A şıkkı düş ile gerçekliğin bir arada verilmesine, B şıkkı felsefi düşünceye başvurulmasına, C şıkkı anlatıyı masallaştırma isteğine, D şıkkı metinler arası ilişkilere yer verilmesine, E şıkkı toplumdaki sıradanlığı eleştirilmesine. Cevap E şıkkı toplumdaki sıradanlığı eleştirilmesine. Bu parçada hangi unsurlardan bulunmaktadır? bir. İlahi bakış açısı. iki. Okuyucuyu zorlaştırıp şaşırtma. üç. Zamanın belirginliği. A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. Yalnız üç, D. bir ve iki, E. iki ve üç. Cevap D. bir ve iki. Beşinci soru. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Roman, öykü ve oyun yazarıdır. Modernizmin önemli temsilcilerinden olan yazarın eserlerinde toplum eleştirisi, yalnızlık, isyan gibi temalar göze çarpmaktadır. Ona göre edebiyat bir ömür tüketme işidir. Tehlikeli Oyunlar, Korkuyu Beklerken yazarın önemli yapıtlarından birkaçıdır. A şıkkı Oğuz Atay, B şıkkı İnci Aral, C şıkkı Mustafa Kutlu, D şıkkı Füruzan, E şıkkı Nezihe Meriç. Cevap A şıkkı Oğuz Atay. Altıncı soru. Bir romandan alınan bu parçada postmodernizmle ilgili Nüzhet'in güzel şiirleri vardı. Ne yazık ki sürmedi. Tarihçilik daha ağır bastı. Bilim şiiri öldürür. Öldürür mü? Bilmiyorum. Bu lafı kimin söylediğini de bilmiyorum. Bildiğim Nüzhet'in bir süre sonra şiiri bıraktığı. Tıpkı Herodotos gibi. Ve bugünkünden daha heyecanlı anlatırdı. Kuşatma sırasında yaşananları çok daha coşkulu. Mesela daha fazla şiir okurdu. Çoğunlukla Yahya Kemal'in fetih üzerine yazdıklarını. Son Son savletiyle vur ki açılsın bu surlar, fecri hücum içindeki tekbir aşkına. Zaten bu gezirleri de büyük şairden esinlenerek yapmaya başlamıştı. Tespitlerinden hangilerine ulaşılamaz? bir. Tarihi gerçekliliği yeniden oluşturma. iki. İç monolog ve montaj tekniğinden yararlanma. üç. Metinler arası bağlama yer verme. dört. Çoğulcu bakış açısına başvurma. beş. Kurmaca ile gerçeklilik arasında bağ kurma. A şıkkı bir ve iki, B şıkkı bir ve dört, C şıkkı iki ve beş, C, D şıkkı üç ve dört, E şıkkı üç ve beş. Cevap B. bir ve dört. Tarihi gerçekliği yeniden oluşturma ve çoğulcu bakış açısına başvurma. Yedinci soru. Bu parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Niçin gelmedi ki, niçin? Nedeni ne? Hiç olmazsa bir haber göndermeli değil mi? Şu nedenle gelemedim. Pardon, bugün çok beklemiş olmalısınız. Evet, çok bekledim. On bir buçuğa değin orada ağaç oldum. Bağışlamanızı dilerim. Falanca gün falanca yerde buluşalım. Bu kez de ben sizi bekleyeyim de ödeşelim diye. Bir haber göndermek pek natürel bir şey. Benim ne suçum var? Mektubu verdiğim zaman hemen kabul etti. Hatta memnunlukla gülüyordu. Yalnız dansöz müdür, çengi midir, nedir? Dargın dargın bir şey söyledi. Neydi? Anlayamadım. Ya sonra çabuk çabuk kaçmalarına ne anlam vermeli? A şıkkı, iç konuşma ve bilinç akışı tekniklerinden yararlanılmıştır. B şıkkı, anlatıcı romanı okura tamamlatarak onu metne çekmiştir. C şıkkı, okur kahramanın iç dünyasıyla karşı karşıya bırakılmıştır. D şıkkı, soru cümleleriyle anlatım canlı tutulmuştur. E şıkkı, anlatımda deyim ve yinelemelere yer verilmiştir. Cevap B şıkkı, anlatıcı romanı okura tamamlatarak onu metne çekmiştir. Sekizinci soru. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Cumhuriyet dönemi yazarlarındandır. Kendine özgü anlatım biçimlerine geliştiren yazar, doğa, toplum ve zaman ilişkilerinin bireyin iç dünyasındaki yansımalarını irdeledi. Eserlerinde toplumun çalkantılı, çalkalantılı dönemlerini ve bu dönemlerin bireyler üzerindeki etkilerini yansıttı. Yazarın Ölmeye Yatmak, Bir Düğün Gecesi, Hayır adlı romanları Dar Zamanlar başlığı altında bir üçleme olarak yayımlandı. Hikaye ve tiyatroları da bulunan yazarın Dert Dinleme Uzmanı iki bin on dörtte yayımladığı son romandır.
A şıkkı Adalet Ağaoğlu, B şıkkı Leyla Erbil, C şıkkı Sevgi Soysal, D şıkkı Alev Alatlı, E şıkkı İnci Aral. Cevap A şıkkı.